Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne çizersek o canlanıyor ve savaşıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan çizim diyoruz. Şimdi kendime bir tane e, mup çizmek istiyorum arkadaşlar. O benim evcil hayvanım olacak. Niye kafam beyaz diye sormayın arkadaşlar. Öyle yapayım dedim bu videoda da. Elleri birazcık şöyle kaslı olsun da beni iyi korusun arkadaşlar. Öyle. Mürekkebimiz var arkadaşlar. Bayağı iyi mürekkep vermişler yani. Teşekkürler. Şöyle. Birazcık kötü çizeceğim arkadaşlar. Şimdi çok iyi yapamıyorum. Şöyle şöyle hop. Bir de bacak ekleyelim şuna. Hop. Evet, şimdi de kollarını kaslarını ekleyelim arkadaşlar bunu bu. Şöyle. Oh. Oh. Tamam, şimdi ortaya çıkar. Evcil hayvan diyeceğim ve artık o benim evcil hayvanım. Buradan bonus boya, yürüme hızı falan diye arttırabiliyormuşuz. Bunu sonra. Şimdi bu bizim ve şuralardaki gördüğünüz mesela bitkiye saldırma şeyi falan mı yapacağız? Boyaları toplayalım arkadaşlar. Boya yazısı <laughs> şurada ama ben göremiyorum çünkü video çekme yeri var. Neyse. Şimdi çizim diyelim. O zaman bir tane saldırgan yapalım arkadaşlar. Yani saldıran yapalım. Evet, bunu sildirdim. Hadi geri mi aldım? Neyse, boş verelim. Şimdi arkadaşlar kötü noob çizeceğiz. Kafası bu şekilde. Kollar. Kollar bu şekilde. İki saat bunu boyayacak mıyım? Yok, şunu bırak. Kalem büyütme yok mu? Aa, var. Tamam, kollar bu şekilde arkadaşlar. Birazcık kötü çizeceğiz ama çok güzel olacak, merak etmeyin. Şimdi gri bir beden ve böyle bir bacak. Ortaya çıkar patron. Patron, evet, robo, robo, Robux'lu saldırgan. Herhalde bu bizim saldırganımız oldu arkadaşlar. Bize saldırmayacak, değil mi? Şimdi bir de buradan bir tane daha yaratık çizelim arkadaşlar. O da buna saldırsın. Şimdi şöyle gözler, ağız. Şöyle kollarını değiştireyim arkadaşlar, üstünden gidelim bunu. Herhalde kapıştırma yapacağız. Şimdi arkadaşlar ortaya çıkar. Ve buradan bekçi saldırgana saldıracak.
Doodle'lar maksimum sayısı belirtildi. Düğmesine basarak yok et. Şu düğmeye basarak mı yok ediyorum? Ana! Yok mu oldu? Ortaya çıkar. Bekçi. Bir tane düğmeyi gösteriyor. Çağırmak. Çağır dedim de ne bana geliyor şu anda arkadaşlar, hiçbir şey anlamadım. Bizim hakkımız mı bitmiş ya? Yani belki doodle alabiliriz, bir dakika bakalım. Ben şunları bir alalım. Ne geldi? Oo, yüz kutu boya. O zaman hemen gidip şuradan alalım alacağımızı. Upgrade. Şimdi saldırgan oluşturma diye bir şey yok herhalde. Ortaya çıkar bekçi. Hah, oldu. Bekçi gel. Bekçi gel şuraya. Bekçi şuraya gel. Çağırmak. Yanıma gel bekçi, yanıma gel yanıma. Yanıma gel bekçi, yanıma gel. Bekçi yanıma gel. Bekçi yanıma gel. Bekçi, bekçi yanıma gel. Arkadaşlar yanıma gelmeyi inat ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inadına gelmiyor. Çağırıyorum ona, birisi vuruyor. Şimdi sen de gel buraya böyle bakayım bekçi. Ama şuna şu saldır işte, saldır. Gel şuraya gel bekçi. Hadi kavga başlasın. Hadi bekçi hadi. Bekçi yenersin hadi bekçi. Saldırgan. Doodle nereden alınıyor ya? Evet arkadaşlar bizim bekçi öldü. Ortaya çıkar. Bekçi bir daha bekçi gelsin. Yeneceksin hadi, sana güveniyorum. Bekçinin sağlığını arttıralım. Evet. Yes. Gel bakayım bekçi, şimdi beni takip et. Bu zaten geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Zaten çok yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şurada ne varmış? Arkadaşlık isteği gönderebileceğimiz kişilermiş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Noob adamımızla beraber ve bizim bekçi ölüyor arkadaşlar herhalde. Bekçi ile beraber videoyu bitirmiş olduk. Gel bekçi. Evet, bekçi de burada arkadaşlar. Video burada biter ve bay bay. Like atıp abone olun.